Ozi'den herkese merhaba arkadaşlar. F C yirmi dört Beşiktaş kariyerinin yeni bölümüyle tekrar karşınızdayım. Bugünkü maçımız İstanbulspor'la. İç sahada yapıyoruz maçımızı. Kadromuz bu şekildeydi. Beklemeden maça geçelim. İşte Beto, Trendyol Süper Lig gol kralı on bir golle. Ki bence çok da fazla bir gol sayılmaz. Beto koş. Offside. Offside maalesef. İlk şutu biz çektik ama sıkıntı yok. Şöyle tekrar Jetson. Çok güzel. Hadi be. Direkten döndü, Allah kahretsin. Olsun, topu kaptık. Bizde top. Onana. Jetson. Tekrar Jetson. Beto. Beto. Nasıl o köşeye vurdum be. Deniz Duman eşiniz sizi danışmada bekliyormuş. Çok güzel pas. Gezal. Ay, nereye vurdum? Ah, hadi abi, hadi abi. Çok güzel. İşte bu. Önde baskı sonuç verdi. Kara Kartal bir sıfır öne geçti. Jetson ayağının dışıyla sol köşeye bıraktı topu. Harika oldu bu. Hızlı hücum gelebilir. Lan bende kalmalıydı o top. Allah. Ay. Kale çok iyisin. Yeter artık. Sal bana topu. Sal bana topu. Artık bırak şu topu. Bak yapıştı ayağına. Tekrar yapıştı. Yok abi, yakış-, yapışıyor ayağına top. Traore golü buldu. Sağ köşede o topu bir türlü alamadık adamın ayağından. Çok iyi. Çok iyi. Gezal. Beto. Güzel pas. İçeri sıyıldı Jetson. Nereye vurdun Jetson ya? Manuel şut ayarlarında dipten şut atmak gerçekten zorluyor arkadaşlar. Çünkü çok düzgün bir açı vermeniz gerekiyor. Uzaktan o kadar zor değil ama çok kalecinin dibindeyseniz gerçekten zorluyor. Evet, istediğimizi alamadık ilk yarıdan.
İkinci yarı başlasın. Rebic. Bıraktı Robertone'ye. Robertone güzel girdi. Güzel pas. Hadi. Hadi abi. Çok güzel gördün. Abi nasıl olmadı bu gol ya? Nasıl olmadı ya? Tekrarı var mı? Beto'ya gelir mi? Gelmedi bile. Ne yapıyorsunuz babacım ya? Of. Robertone. Ördü Rebic'i. İleride yalnız çoğalamıyoruz. Şimdi Robertone. Hadi. Artık kalecinin üstüne vurma. Kalecinin üstüne vurma artık. Vurma artık kalecinin üstüne. Anlamıyorum yani ya. Okey. Robertone. Beto araya kaçar mısın? Çok güzel. Ulan kalecinin içine girdin. Allah Allah. Arkadan çok kötü bastırdılar. Allah. Allah'tan Angulo önde karşıladı. Hadi abi bir gol ya. Çok güzel. Beto vallahi çıkaracağım seni. Az kaldı ya. Az kaldı çıkartacağım ya. Bende kalır o top. Abi direkten döndü bu sefer de. Ben ne yapayım daha ya. Çok güzel. Çok güzel. Nereye vuruyorsun Ghezzal? Oh, kendimi tokatlıyorum artık ya. Kale. Çok güzel. Abi kaleci neymişsin ya? Kale ne o yer çıktı abi. Güzel pas. Uzaktan şut. Artık delireceğim ya. Gol. Hakem avantaja bıraktı. Avantaj kayboldu.
İşte gelmiyor ki abi. Gol yok mu? Yok. Hoca bitir bari de bir bir bitsin, bir puan alalım ya. Yani o kadar çok gol pozisyonuna girdik ki. Beto saç baş yoldurdu. Delirttiniz beni ya. Üf, Fenerbahçe iki sıfır yenmiş. Puan durumu otuz iki otuz beş, yani üç puan fark. Ne güzel öndeydik. Görece daha basit bir takım. Formaları iyi. Maç yap diyelim ve maç başlasın.
Bu maça katıldığınız için teşekkür ederiz. Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
Deplasmandayız. Bakalım. Batavu. Allah Allah. Çok şaşırdım. Bunu nasıl attım Beto? Gerçekten ilginç. Önünde stoper varken nasıl vurdun o topa ya sen? Sevinmiyorum bile.
Beşiktaş'ın golü.
Var zaten atmamız gereken goller. Ay çok tehlikeli pas attım. Eyvah. Lan nasıl geçti onu be? Gol yemeyin, gol yemeyin. İzliyorsunuz değil mi neler yaptığını şu an Halil Akbunar'ın? Al. Sabahtan beri beni deli ettim ben. Batavu hızlısın. Hızlısın oğlum. Beto'yu gördün. Çok güzel pas. Vur oğlum. Hadi. Kaleciye bak abi. Bir başka Neuer'le karşı karşıyayız. Talisca'yı gördüm. Ama orada Onana var derken topu bir kontrol et kanki. Ne yapıyorsun ya Vargas? Ne yapıyorsun oğlum ya?
Harikasın Leno. Attığı gole bak herifin ya. O son dakika golü attıracaksın illa değil mi? Halil Akpınar Messi ile kılık değiştirmiş zaten. Sıfırdan attığı gole bak bak. Sıfırdan bak. Tam da sıfır değilmiş ama neyse. Şükür ya. Şükür o top kaleciden sekti de gol girdi. Üstüne vurmuşum biraz da. Ayrı mesele.
Beşiktaş'ın golü.
Güzel pas. Harika. Vargas. Nasıl ama? Şut. Gördünüz değil mi? Beto hayvan gibi koşup nasıl yedin o çalımı ya? Offside yok. Gereksiz bir uzun pas. Hoca her şeye faul çalıp avantaja bırakıyorsun. Yeter artık ha. Kaleci yeter be. Yeter babacım ya. Yine kaleci. Güzel bir çalım Vargas'tan. İşte bu. Hat-trick geldi Beto'dan. Biraz rahatlatıyor bu gol bizi. Sevinemiyorum bile. Şu kötü gidişata dur diyebileceğiz inşallah. on dakika sonra. Güzel gol. Oyuncu değişikliği derken adamlar şey yaptı bile. Bir dakika. Robertona gel. Cardona çık. Angulo çık. Gonzalez gir. <clears throat> Hatta bir dakika ya. Marquinhos girsin. Robertone dursun. Vargas kalsın. Tamam, böyle iyi.
Beşiktaş'ın golü.
Harika. Beto. dört mü geliyor Beto'dan? Beto! dört yaptı. Zayıf rakiplerine acımıyor Beto. Sadece zayıf rakiplere gol atıyor. Galatasaray maçında gol attım bilmiyorum. Zor bir maçtı tabii ki. Oyuncu değişiklikleri oldu bu arada.
Beşiktaş.
Vargas koşuyor. Ve maç bitti. üç puanı dört golle alıyoruz. Umuyoruz ki Fenerbahçe puan kaybetmiştir. Ben maç sonu röportajını yapayım. Geri dönelim. Ve evet. Puan durumuna şöyle bir bakalım. Geç abi. Geç abi. Ops, pardon. Nedir puan durumu? Fenerbahçe yine kazanmış. üç puan fark var aramızda. Galatasaray'la eşitiz. Abi o yani Adana Demirspor ve İstanbulspor'a hiç puan kaybetmeyecektik biz. O çok kötü oldu. Ne güzel öndeydik ama daha on beş maç oynandı. Yani daha çok yol var önümüzde. Bakalım. Umuyorum sonunda şampiyonluğu alacağız. Bu arada bir sonraki maçımız Midtjylland'la gene. Oradaki puan durumu da altı puanla birinciyiz. Güzel. Ne çok kolay bir grup, ne çok zor bir grup. Orta derece bir grup diyeyim ben size. Hatta yani kolay denebilir aslında yani. Feyenoord bir zor bir takım. Basel işte. Evet, bu bölümün de sonuna gelmiş olduk arkadaşlar böylece. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.